Olabilir mi? Şu an onu düşünüyorum. Erkeğe benziyor en çok.
Harbiden ya. İsmi kız ama kendisi erkek gibi. Acaba polise gidip de baksak mı onun kimlik kartına?
Tam kimlik kartına bakalım. Değiştirmiş olabilir. Daha önce kötü şeyler olduğunu duydum ama. Ama çok kötü değil yani. Kötü şeyler de değil. Sadece birilerinden kaçmak için ismini değiştirmiş olabilir. Bilmiyorum. Hadi gel bakalım.
Tamam gel.
Poğaça bakalım. Ben bakayım. Sen nerede yemek bilmem ne ye.
Dur dur ya, ben de geleceğim. Hadi gelsene be, çok yavaşsın.
Gel geldim.
Aa.
Kaç kaç burada burada kaç. Kaç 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 kaç.
Güle güle. Tamam tamam. İyi günler polis.
Gel. Polis bey bir şey soracağım ama.
Acaba polis bey bana mı doğru mu söyledi?
Buyurun tabii ki sorun.
Polis bey bir daha mı gitsem acaba? Bir şey söylemeyi unuttum. Bir daha gideyim.
Acaba ailenin ismi neydi? Aa, dur hemen gitme.
Onları gördünüz değil mi sevgili seyirciler? Onlar az önce buradaydı. Az önce gördüm onları. Polis bey bir şey diyebilir miyim? Bir şey demeyi unutmuşum.
Diyebilirsiniz.
Bakın. Bu Suzy ve Tospik benim peşimden mi geliyor? Az önce kimlik kartımı mı sordular?
Bir şey sor. Hayır, hiçbir şey sormadılar.
Tamam, iyi günler.
Bu arada sanki bir şey diyecektiniz.
Ama onlar gelince sakın bir şey deme.
Tamam, hiçbir şey demem. Siz rahat olun.
Güle güle, iyi günler.
İyi günler. Tamam, son anda kurtulduk değil mi Tospik?
Evet. Polis bey. Duyduk da. Hem bir şey demeyin. Şunun kimlik kartını verebilir misiniz?
Tabii ki de. Ama durun durun.
Ama
Ama durun bir dakika.
evet.
Siz benim kimlik kartımı mı istediniz?
Sadece bakacağız. Sadece ismini gösterseniz yeter. Yani cinsiyetini onu da söyleseniz yeter.
Yalnız başka birinin kimlik kartına bakmak istemediğiniz, yani başka bir belki sizin bakmanızı istemiyordur.
Cinsiyetini söyleyebilir misiniz? Sadece ondan istiyoruz o zaman.
Tamam peki, onu şimdilik söyleyebilirim ama ismini söyleyemeyiz çünkü sahibimiz kızıyor.
Tamam. Cinsiyeti nedir lütfen söyleyebilir misiniz?
Cinsiyeti erkek.
Ha.
İsmi Aylin değil değil mi?
Ne Aylin'i? Hanımefendi.
Tövbe estağfurullah. Hadi gel gidelim bir evde konuşalım biz ya.
Tamam.
Ben de evdeymişim şimdi. Ben evdeyim. Ev burası olsun mu?
Allah Allah, bugün herkes çok garip ya. Birisi dediğin yeni cinsiyetini soruyor. Birisi dediğin çocuğu kaç yaşında. Aa, ne saçma sapan sorular soruyorlar ya bunlar. Bunların kesin bir şeye ihtiyacı var ama her neyse ya.
Oh geldik. Ah geldik geldik. Burada da bahçe var.
Ay, ben çok yoruldum. Su vereyim sana da.
Siz neredeydiniz?
Hiç öyle dolandık sadece.
Ne?
Polise bir sorumuz vardı da.
Tamam. Ben sizi gördüm gibi ama bir yerde neyse.
Polise sorunu sordu dedik ya.
Evet.
Tamam, ben sizi sokakta biraz gördüm.
Polise.
Ben de ekmek almaya gitmiştim.
Hı, tamam.
Neyse. Hadi gel Tosbiş. Bana su ver gidelim.
Tamam.
Nereye gidiyorsunuz?
Bana su verecek.
Su vermeye gidiyorum. He odaya gittim biraz.
Tamam, ben de yemek hazırlıyorum.
Tamam.
Tamam hazırla.
Tamam.
Ben sana su.
Bir tane yumurta, iki tane ya.
Tamam.
Yine bir şey yerler yapacak bunlar.
Şimdi hadi hadi.
Bunlar boş boş işler yapıyor ya. Ne yapıyorlar? Yine bir şeyler çeviriyor. Ben başladım. Hadi başla. Yumurta kıralım. Şimdi. Çıt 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 çıt. Acaba kafamla mı kırdım? Ben de görmedim. Neyse, yumurtayı alalım. Sofraya koyalım. Domates, biber, patlıcan diye kıralım. Çat çat çat. Ay, bunu kırmıyorduk. Neyse, bunu doğradık. Sonra da sofraya koyduk. Koyduk. Koyduk değil mi? Koyduk. Sonradan da ne alsak? Dolabımızdan bir tane Aa, salata yapalım olur. Bir tane salatalık. Dın dın dın. Doğradık mı? Doğramadık. Şimdi doğruyoruz. Doğradık. Çıt çıt çıt. Şimdi de bir tane soğan alalım. Domates, biber, patlıcan. Ne yapsak bugün? Acaba biraz uyuyalım mı?
Suzi ya, ben çok sıkıldım.
Keyif yapalım mı?
Ne yapalım?
Yapmayalım mı?
Ya asıl burada sıkılan benim. Anca boş boş duruyoruz. Başka yaptığımız bir şey yok.
Siz niye boş boş duruyorsunuz? Biraz televizyon izleyin.
Televizyon izlemeyi keyfimiz yok. Dışarıda biraz gezsek mi yoksa odaya mı gitsek mi?
Bilmiyorum. Gidin.
Aa, bence aksiyonlu bir şeyler yapsak hiç fena olmaz.
Fena olmaz mı?
Evet. Acaba şey yapalım mı?
Ne yapalım? Ne?
Biraz.
Biraz.
Cık. Şarkı söyleyelim.
Dur. Aklıma bir şey geldi, söyleyeyim mi?
Şöyle.
Söyle.
Çok tatlı bir şey bu. Minnacık gözlere bir dakika diyorlar ki laneti, sonra arkama bir baktım ki çocuk evdeki neredesin arkadaşım? Ay dur. Çok tatlı bir şey bu, minnacık gözlere bir dakika diyorlar ki laneti, sonra arkama bir baktım baktım ki çocuk yok, neredesin neredesin Allah'ım gördüm. Bana diyorlar korkunç bebek, görünce kaçıyorlar acaba neden yollara düştük açık ben. Onlara söyle saklanıp yiyeceğim. Bana diyorlar korkunç bebek, görünce kaçıyorlar acaba neden yollara düştük kaçıktık hemen. Onlara söyle saklanıp yiyeceğim. Nasıl da?
Rap miydi bu? Neydi? Şiir miydi?
Evet, rap söyledim.
Çok güzeldi.
Şiddet öyle mi olurdu? Hı?
Çok güzeldi.
Ben bir şiir okuyacağım.
Oku.
Bu benim gelecekte okuyacağım şiir. Yani 29 Ekim'de. Hey.
Tamam söyle, boş yapma.
Cumhuriyet güneşi yaşatır memleketi, yıkılmaz bu vatan, bölünmez inan. Atamdan kalan bu armağan. Cumhuriyet güneşi yaşatır memleketi, yıkılmaz bu vatan, bölünmez inan. Atamdan kalan bu armağan. Seni yazdık kalplerimize, sevdamız sonsuz vadiye. Son nefesimi veririm ben Türkiye'm diye diye. Seni yazdık.
Heh.
Dur, bunu iki kere söylüyoruz. Dördüncü kıtada da bu var. Bir tane kıtayı söylemediğim kaldı.
Ya Tosbik kaç tane kısa söyleyeceksin Allah rızası için ya.
Dört kıta. Hepsini de iki kere söylüyorum.
Benim dediğim kısaydı en azından. Neyse dur, kulağıma bir şey diyeceğim.
Alice, bir şey diyeceğiz. Senin sesin hiç kız gibi çıkmıyor. Sen kız mısın, erkek misin?
Çünkü erkeğim. Benim adım Aylin değil ki.
Ne?
Benim adım Arda.
La şaka mı yapıyorsun?
Ne saçmalıyorsun? Şaka yaptım, şaka yaptım. Ne saçmalıyorsunuz ya? Ben erkeğim tabii.
Ne?
Ben
Ne erkeği, ne kızı?